Türkiye açılım politikaları ile yeni bir sürece girerken bölücü terör örgütünün de silah bırakarak sınır dışına çekileceğini taahhüdünde bulunması barış sürecinin en önemli adımları olarak görülüyor. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın başlattığı yeni bir uygulama ise vatandaşların ister istemez dikkatini çekiyor. Trabzon'da eskiden ismi Sağlık Ocağı olan ancak isimleri Aile Sağlığı Merkezi olarak değiştirilen sağlık merkezlerinin tabelalarında Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması olan TC yazısı ne yazık ki kaldırıldı. Daha önceki tabelalarda TC Sağlık Bakanlığı Aile Sağlığı Merkezi şeklinde yazılırken yeni değiştirilen tabelalarda ise TC ibaresi kaldırılarak Sağlık Bakanlığı Aile Sağlığı Merkezi olarak yazıyor. Bu durum eski tabelalarda ise açıkça görülüyor. Bazı sağlık merkezlerinde eski tabelalar ile yeni tabelalar yan yana yer alırken birinde TC yazıyor, diğerinde ise yazmıyor. Trabzon'daki Boztepe Aile Sağlığı Merkezi, 1 nolu ve 2 nolu Aile Sağlığı Merkezlerinin tabelalarında da durum aynı. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması olan TC ibaresi bu tabelalardan kaldırıldı. Konuyla ilgili olarak soruları yanıtlayan Trabzon İl Sağlık Müdürü Kemal Süleyman ise konunun Sağlık Bakanlığı'nın bir uygulaması olduğunu kaydederek yaklaşık 7 aydır yapılan bir uygulama, yeni değil, tamamen Sağlık Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda yapılıyor dedi.